Çocukluğumuzdaki anne serimiz devam ediyor. Şimdi bu sefer de size bir kız çocuğu örneğiyle gelmek istedim ki bir küçük kız olarak yaşadığımız olaylar sonra yetişkin hayatımızda kendini nasıl gösteriyor, nasıl yansımalar yaşıyoruz. Şimdi burada boşanmış bir anneden yola çıkmak istiyorum ve bu annenin potansiyel eşlerle tanıştığını bir düşünelim, hayal edelim. Ve ufak bir kız çocuğu var. Şimdi annesinden kendisini tanımlayan bir kız çocuğu olarak hayal edin. Bu anne bir adamla tanışıyor ve doğal olarak bir ilişki başlıyor ve sonra bu ilişki bir şekilde sona erdiğini düşünelim ve bu kız çocuğunda sürekli bir hayal kırıklığı etkisi yarattığını düşünün. Şimdi anne bir adamla tanışıyor, kızına tanıştırıyor ve potansiyel baba örneği olarak tanışıyor. Ve bu ilişki yürümediğinde kızdaki hayal kırıklıklarını ama aynı zamanda annenin bu ilişkiden sonra erkeklerin hakkında yaptığı ileri geri konuşmalar, dedikodular, erkekler hakkında kötü konuşması ve kızda şu etkileri, küçük kız çocuğunda şu etkileri yaratmaya başlıyor. Erkeklere güven olmaz, erkeklerle sağlıklı bir ilişki kurulmaz gibi kök inançlar oluşturmaya başlıyor. Ve annenin hayatını izlediği için kendini ayrı bir birey olarak görmüyor. Annesinden kendi kadınlığını görüyor, ileride nasıl bir kadın olması gerektiğini öğreniyor. Potansiyel gelen baba eşittir erkek modellerini oluşturuyor. Bu kız çocuğu burada çok fazla acı çektiği için şunu diyemiyor. Yani bu benim annemin hayatı, bunun benimle hiçbir alakası yok diye ayrıştıramıyor kendini. Oradan kendine inançlarını oluşturuyor. Erkekler hakkında ve kadınlar hakkında. Ve kendi kadınlığını annesinden öğrendiği için geleceğini nasıl şekillendirdiğini burada baz alarak anlatmak istiyorum. Şimdi bu kız çocuğu annenin yaşamış olduğu ilişkiden dolayı kendisi çok fazla hayal kırıklıkları yaşıyor ve sürekli üzülüyor, acı çekiyor. Çünkü neden? Bir baba umuduyla bakıyor bu gelen adamlara ve bunu annesi bitirdiğinde, bu ilişkiyi annesi bitirdiğinde kız da erkeklerin ne kadar güvenilir olmadığını hissettiriyor.
Ve yetişkin olduğumuzda da bu bizim hayatımızda da kendini maalesef ki yeniden tekrar ediyor. Annenin deyimlediği hayatı biz aynı şekilde yeniden farklı bir boyutuyla yeniden deneyimlemeye başlıyoruz. Burada annenin hayatı olarak görmüyoruz. Onun aynısını kopyalanmış bir şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi burada bizim kök inançlarımız gelişti mi? Erkeklere güven olmaz, erkeklerle ilişki kurulmaz gibi inançlar oluşturduğunda şimdi en düzgün adamı o kadın seçemez. Tam da gider güvenilmez olan adamları seçer. Bu annesinde deyimlemiş olduğu algılarını ve inançlarını kendi hayatında tecrübe etmeye başlar. Çünkü biz şöyle yapıyoruz. Çocukluğumuzda annemizi, o ilişkiyi izlediğimizde reddediyoruz. Ve diyoruz ki ben annem gibi bir kadın olmayacağım. Ben daha farklı olacağım. Annem gibi işe yaramayan adamlar hayatıma çekmeyeceğim. Burada bunları kendimize nasıl desem bir inanç olarak etiketliyoruz. Ve sonra dönüyoruz, yetişkin oluyoruz. Bunu yaşadıklarımızı hepsini unuttuk. Annemizden gelen örnekler olduğunu hatırlamıyoruz yetişkin olduğumuzda. Kendi tecrübelerimizi yaşamaya başlıyoruz ve deneyimlemeye başlıyoruz. Ama farkında olmadan annenin tekrarı oluyoruz. O reddettiğimiz anne kadın modeli biz oluyoruz. Anneye bakış açımızda biz aynısını yaşamaya başlıyoruz. Tam da işe yaramaz erkekleri tecrübe etmek zorunda kalıyoruz. Ve erkeklerin güvenilmez olduğunu bir daha bir daha kendimize tekrar ediyoruz. Buradaki annenin ilişkisinden kendimizi ayrıştırmadığımız için, anneyi kadın olarak, yaşadığı ilişkiler olarak reddettiğimiz için biz de aynısını yaşamak zorunda kalıyoruz. Bu bir örnektir. Bunun bir sürü örnekleri, farklı boyutları da oluyor. Ben size sadece bir örneği açıklıyorum. Buradaki önemli konu ne? Burada annemizle olan ilişkimizden kendimizi ayrıştırmamız gerekiyor. Bunu nasıl yaparız? Birincisi çocukluğumuzdaki anneyi olduğu gibi kabul etmek. Onun hayatı olduğunu kabul etmek. Kendimizi bu ilişkiden ayrıştırmamız gerekiyor. Şunu diyebilmek. Yani şöyle içsel olarak annenizle reddettiğiniz şeyleri bir not alın.
Hangi taraflarını onaylamadınız, nelerini sevmediniz, nelerini eleştirdiniz. Sonra dönün kendi hayatınızda benzer hikayelere bakın. Annemde reddettiğim şey bugün benim hayatımda hangi yerlerde tekrar ediyor? Bunların farkına varmanız bile farkındalık alanında değişmeye başlar. Ve annenizin kadınlığını, annenizin de hata yapabilme ihtimallerini kabul ederek ve şunu diyerek, anne bu senin hayatındı. Ve senin hayatını, bir kadınlığını onaylıyorum, onurlandırıyorum. Geçmişimde seni yargıladığım için özür dilerim. Bugün yargıladığım her şeyle ben yüzleşiyorum. Affedin. Annenizden kendinizi özgürleştirin. Kendinize de af çalışın. Bu şekilde birçok olayı çözümlemeye başlarsınız. Umarım bu konu sizi biraz daha ileriye taşır ve daha iyi, farkında kadınlar ve erkekler olmanıza yardımcı olur.